HO'OPONOPONO, sevgiyle arınma. Gözlerini kapat. İçinde, derinlerde bir yerde suçlulukla, acıyla, başkalarının beklentileriyle yorulmuş bir parça var. Şimdi hafifliğini geri alma zamanı. Benimle birlikte tekrar et. Zihninle değil, kalbinle. 4 cümle, 4 nefes. Üzgünüm. Kendimi duymadığım zamanlar için. Birilerinin gelip beni kurtarmasını bekleyerek yaşadığım anlar için. Lütfen beni affet. Kendimi küçük sandığım her an için. Sevgi, onay ya da reddedilme korkusu uğruna kendimi yarı yolda bıraktığım zamanlar için. Teşekkür ederim. Hayata, bedene, kalbe teşekkür ederim. Acıyla gelenler dahil her ders için. Bunların hepsi uyanabilmem içindi. Seni seviyorum. Şu anda bu sözleri dinleyen beni seviyorum. Tüm gölgelerimi, tüm hatalarımı seviyorum. Çünkü onlardan büyüyorum. Ve enerjini geri al. Her kelimeyle birlikte bedeninin hafiflediğini hisset. Eski kırgınlıklar sanki okyanus tarafından kumdaki izler gibi yıkanıp gidiyor. Her şey affedildi. Her şey kabul edildi. Her şey sevgiye geri dönüyor. Nefes al ve ver. Göğsünde bir sıcaklık hisset. Bu enerjinin geri dönüşü. Saf, sana ait. Ve şimdi hazır olduğunda gözlerini yumuşakça aç. Dünya değişmedi, sen değiştin. Tekrar hatırlıyorsun. Sevgi sensin, affediş sensin. İyileştiren ışık da sensin. Bu meditasyonu 30 gün yapabilirsin ve etkisini nasıl hissettiğini yorumlarda yazabilirsin. Etkisi suçluluk duygusunun yumuşakça çözülmesi, içsel sevginin güçlenmesi, enerjik arınma, bedende hafiflik. Eğer bu çalışma sana dokunduysa kaydet ve eğer daha derin bir içsel yenilenme, eski kalıpları bırakma ve enerjini geri alma zamanı geldiyse bu çalışma bireysel olarak sunuluyor. Detaylar profilimdeki bağlantıda. Zamanı geldiğinde hissedersin. Kendine iyi bak.